Merhaba.
Hevidar Hanım'la berabersiniz hocam.
Evet.
Sayın Oktay, şu an canlı yayındasınız efendim. Merhaba hocam.
Merhaba.
İlk sorumuz geliyor. Biliyorsunuz barış süreci gündemdedir ve şu ana kadar atılmış olan adımların arasında biliyorsunuz yeni bir gündeme başlatıldı. Sizce hangi aşamadadır? İyi aşamadadır ya da henüz hiçbir şey atılmamış aşamadadır? Buyurun efendim.
Evet, hepinize iyi bayramlar diliyorum. Gerçekten bayramların manevi ikliminde dostluk, barış, hoşgörünün hakim olduğu bir iklimde gerçekten bugün çok enteresan gelişmeler oldu ve Milliyetçi Hareket Partisi ile DEM Partisi karşılıklı bayramlaşmasına sahne olduk ki şimdiye kadarki bütün bayramlaşmalar bu kadar toplamda dikkat çekmemişti. Bu bile başlı başına barış konusunda atılan adımın gösterilmesi açısından son derece önemli. Tabii barış ile ilgili yapılan çalışmalar, atılacak adımlar birden büyük bir sonuç oluşmasına dönüşmeyecek. Çünkü bunlar gerçekten zor kararlar ve zor süreçler. Buna rağmen iki partinin karşılıklı olarak bayramlaşmayı gerçekleştirmiş olmaları bu süreçte çok önemli bir gelişmenin olmasını kamuoyuna açık bir şekilde göstermiş oldular. Tabii burada DEM Partisi'nin önümüzdeki günlerde bir sürpriz olarak belki ilk defa sizin vasıtanızla duyurmuş olacağız. Belki hükümette yer almakla ilgili de bir süreçle karşı karşıya kalacağız. Tabii barış konusunda barışın birçok olumlu tarafları, olumsuz tarafları, barışı engellemek isteyenler, barışı tesis etmek isteyenlerin kapalı kapılar ardından müthiş bir...
Efendim, DEM Parti'nin bakanlık almasını ile mi ilgili bir imada mı bulunuyorsunuz?
Öncelikle önümüzdeki günlerde Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun seçimi var. Orada DEM Partisi'ne bir kontenjan ayrıldı. Sizin vasıtanızla bunu duyurmak istiyorum. Daha sonraki süreçte belki Milliyetçi Hareket Partisi örneğinde olduğu gibi bir bakanlıkta temsil edilmeyecek ama hükümette önemli görevler üstlenecek. Oraya doğru gidiyor. Bunu da bölgesel barış açısından son derece önemli. Şu açıdan değerlendirmek gerekir. Türkiye'nin Kuzey Irak'taki bölgesel yönetimle ilişkilerinin en üst noktada olması, Türkiye'de DEM Parti'nin sisteme dahil olması ve Suriye'de Özellikle PYD'nin merkezi hükümetle bir uzlaşmaya varması ve iki bakanlıkla temsil edilmesi gündeme geldiği bir noktada bölgede hem Irak hem Suriye hem Türkiye'de ciddi anlamda bir bahar havasına doğru bir geçiş söz konusu. Bu bağlamda DEM Partisi belki hükümette bakanlık konusu şu anda zaten kapalı kapılar ardından görüşülüyor ama henüz somutlaşmadığı için bir şey söylememiz mümkün değil. Ama iki bakanlıkla temsil edildiğini duyarsak şaşırmamak gerekir. Çünkü Türkiye'de bütün siyasi partiler iktidara gelmek ve programlarını uygulamakla ilgili kurulurlar ve siyaset yaparlar. Bu bağlamda DEM Partisi sürekli sistemin dışında tutuldu ama bundan sonraki süreçte DEM Parti'nin sistemin içerisinde kendi görüşlerini uygulamakla ilgili bir imkan yakalayacağını yakın zamanda hep birlikte göreceğiz.
Evet hocam, bayramdan sonra herkes umutlanıyor ve herkesin gözü Sayın Erdoğan ve İmralı heyeti arasındaki olacak olan bir görüşmeler konusu değerlendirmektedirler. Sizce ne zaman yapılacaktır ve yapılırsa da neler görüşülecektir? Buyurun efendim.
Yani bayramdan sonra sizin de ifade ettiğiniz gibi bu ve buna benzer enteresan gelişmelerle karşı karşıya kalacağız. Yani aslında 1973'lü yıllarda kurulan terör örgütlerinin artık dünyada karşılığı olmadığı göz önünde bulundurulursa ve Abdullah Öcalan'ın da geçtiğimiz günlerde okunan mektubunun satırlarına baktığımızda artık terörle değil siyaseten fikirlerinizi toplumu yönlendirme ve toplumla kavuşturma süreci başlamıştır. Özellikle 7 Ekim'de Hamas'ın İsrail'e saldırısından sonra İran adına bölgede vekalet savaşı yürüten örgütlerin tasfiye olduğunu hep beraber görüyoruz. Buna o dönemlerde kurulan Marksist örgütlerin de tasfiyesi söz konusu. Böyle olunca da artık Kürtler de bölgede siyaseten ve siyasal parti demokratik mücadele ile kendi fikirlerini topluma ulaştırma ve siyaset yapma imkanıyla karşı karşıya kalacağız. Sizin sorunuza benim az önce yapmış olduğum açıklamayı birleştirdiğimizde seçimden sonra DEM Parti'nin Cumhur İttifakı bileşenleri içerisinde siyaset yapma imkanı hazırlanacak. Bu da aslında hem Türkiye açısından hem de DEM Partisi açısından son derece önemli bir gelişme olarak değerlendirmek gerekir.
Evet, Oktay Bey, İmamoğlu'nun gözaltı alınması biliyorsunuz, insanların sokağa dökülmesiyle ilgili ve çok sayıda insanlar gözaltına alındı. Bu herhangi bir şekilde barış sürecine etkisi olacak mıdır acaba?
Evet, Milliyetçi Hareket Partisi heyetinin Genel Sekreter İsmet Büyükataman'la DEM Partisi'ne yapmış olduğu ziyarette de Öztürk Türkdoğan bu konuyu gündeme getirdi. Buna karşılık da İsmet Bey'in çok özenle seçilmiş cümlelerle vermiş olduğu cevap hukuka intikal etmiş bir süreç üzerinden çok fazla konuşulmayacağını ifade etti. Tabii Öztürk Bey'in itirazları önemli çünkü Türkiye'de seçimle iktidara gelmiş bir seçimle belediye başkanı olmuş bir belediye başkanı ile ilgili bu şekilde bir uygulamanın olması insan hakları ve demokrasi açısından çok kabul edilebilir olmadığını Öztürk Bey ifade etti. Tabii binden fazla tutuklu var, gözaltı da öğrenciler var. Sokak eylemleri gerçekleştiriliyor. Fakat bu eylemleri demokratik kurallar içerisinde olduğunu görmek ve göstericilere çok fazla sert davranmaması gerekir. Çünkü Türkiye gerçekten bir barış formatına doğru hızla ilerlerken bu ve buna benzer gösterilerde sokağa çıkan insanlara daha mutedil, daha anlaşılabilir bir davranış sergilemek gerekir. Bu bağlamda Öztürk Türkdoğan'ın itirazı gerçekten önemli ve haklı. Fakat Ekrem İmamoğlu'nun kendi içerisinde değerlendirildiğinde Cumhurbaşkanlığı seçimine daha 3 yıl varken bu ve buna benzer bir süreçle gündeme gelmesi ister istemez hükümetin programlarıyla ilgili bir tereddüt doğurdu. Hükümete mensup Adalet ve Kalkınma Partisi'nin mensupları içerisinde bir telaş oluşturdu ve bu telaştan dolayı da bu süreç başlatıldı. Aslında Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinin takvimini göz önünde bulundurarak hareket etseydi belki bu kadar üzerine gelinmeyecekti. Bu geçici bir süreç, geçici bir gerginlik. Bayramdan sonra normalleşme olacak. Zaten biliyorsunuz Türkiye'de pazartesi ve salı günü bayram tatiliydi. Sayın Cumhurbaşkanı bu gösterileri de göz önünde bulundurarak bayram tatilini 9 güne çıkararak gösterinin bir anlamda ateşini düşürmüş oldu. Bayramdan sonra da gözaltına alınan öğrenciler özellikle serbest bırakılarak bir normalleşmeye doğru hızla gidilecek gibi gözükmektedir.
Evet hocam, bugün Bahçeli bir açıklaması vardı. Yeni bir anayasanın yazılması ile ilgili bir şeyler ortaya attı. Kürt bu konuyla ilgili durumları ne olacaktır? 66. madde değişilecek midir acaba?
Evet, Bahçeli bugün Türkgün Gazetesi'nde çok geniş bir açıklama makalesi diyelim yayınlandı. Orada çok enteresan bilgiler var. Bir anayasa değişikliğinden ziyade toplumsal olarak bütün kesimlerin kabul edebileceği bir barış ve anayasal vatandaşlık hukuku üzerinde daha fazla duruyor. Ama anayasanın değişebilmesi için DEM Parti'nin az önce de ifade ettiğim gibi hükümette yer almasıyla ilgili bir süreç. Çünkü anayasadaki maddelerin değişmesiyle ilgili 400 milletvekilinin onayına ihtiyaç var. Bu bağlamda DEM Parti ile AK Parti ve MHP bir araya gelerek heyetlerin oluşturacağı komisyonlar ve onların ortaya koyacağı bir anlaşma üzerinden anayasanın bazı maddeleri yeniden yazılabilir. Bu konu teknik bir konu. Onun için öncelikle bayramın geçmesini ve bayramdan sonra oluşacak heyetlerin ve özellikle DEM Parti'nin hükümette resmi veya gayri resmi yer almasından sonraki süreçte bir anayasa ile ilgili yeniden maddelerin gözden geçirilmesi söz konusu olacak. Belki yalnızca 66. madde değil, belki diğer maddelerde gözden geçirilerek bir demokratikleşme süreci hızlanacak. Burada Adalet ve Kalkınma Partisi'nin en fazla üzerinde durduğu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir daha seçilmesiyle ilgili maddeler üzerinde düzenleme yapılması. Tabii bu gündeme geldiğinde diğer partiler de 400 rakamını Adalet ve Kalkınma Partisi bulabilmesi açısından kendi görüşlerini ortaya koyacak bir uzlaşmayla beraber anayasa üzerinde bir tadil tamirat yapılması beklenmektedir. Bu bağlamda Devlet Bahçeli'nin hem açılım süreciyle ilgili baştan beri oldukça önemli tutumu ve hem de en son Türk Gün Gazetesi'ndeki makalesi son derece önemli. Burada önemli olan bir anayasa değişikliğinden ziyade toplumsal olarak bu barışı bütün kesimler içselleştirmeli ve ona göre yeni bir mensubiyet duygusuyla sisteme dahil olmak süreci söz konusu. Onun için de zaten benim <clears throat> ilk başta ifade ettiğim gibi DEM Parti'nin merkeze dahil olarak hükümette ve karar alma sürecinde yer alması gerçekten çok önemli, devrim niteliğinde bir sürecin başlamasını sağlayacak.
Evet efendim, DEM Parti hükümete katılması ile ilgili bir konu olacak mıdır acaba? Özellikle de MHP, AK Parti ile ilgili bu görüşmeler içerisinde herhangi bir şekilde bu konulara değindin mi?
Yani şöyle diyebiliriz, şu anda Milliyetçi Hareket Partisi hükümeti destekliyor fakat hükümette resmi olarak bir ortaklığı söz konusu değil. Mesela Hüdapar da hükümetin içerisinde ama onların da bir bakanlık bağlamında bir temsiliyeti söz konusu değil. Bu örnekte olduğu gibi DEM Partisi de hükümetin içerisinde yer alacak gibi gözükmekte. Ama bakanlık anlamında bir temsiliyet söz konusu olabilir mi? Bunu yapılan görüşmeler ortaya koyacak. Ama dediğim gibi Hakimler Yüksek Kurulu HSYK, eski ismiyle HSYK olan Hakimler Yüksek Kurulu'nda önümüzdeki günlerde bütün üyelerin üyelikleri bitiyor. Yeni üye seçimi olacak. Burada DEM Parti'ye bir kontenjan ayrıldığı Ankara kulislerinde konuşuluyor. Bu bile hükümet ile DEM Partisi'nin yeni dönemde koalisyon ortağı olması konusunda önemli bir ipuçları vermekte. Bu ipuçlarından hareketle de bundan sonraki süreçte DEM Parti'nin hükümette yer alması ama bunun şeklinin yapılan görüşmelerle ortaya çıkmasını söylemek mümkün ama bununla ilgili Ankara kulislerinde gerçekten önemli konuşmalar yapılıyor. Yine ifade ettiğim gibi Kuzey Irak-Türkiye ilişkileri ve Suriye'deki mevcut yapının merkezi hükümetle irtibatlanarak Suriye'nin toprak bütünlüğü içerisinde anayasal bir sisteme doğru hareket edilecek olması Türkiye modelinin hem Irak'a hem de Suriye'ye ciddi anlamda tesir edeceği, bunun için de DEM Parti'nin hükümette yer alma imkan ve ihtimalleri, olasılığı her geçen dakika artmaktadır.
Evet efendim, gözaltılarla ilgili, özellikle de siyasi gözaltılarla ilgili, özellikle de bu konuyla ilgili bazen Demirtaş'ın da serbest bırakılması konuşuluyor. Sizce bayramdan sonra Demirtaş serbest bırakılacak mı?
Yani bununla ilgili iki görüş var. Birincisi, bir genel af ilan edilebilir. Bu genel af kapsamında cezaevinde tutuklu ve hükümlü olanlar olduğu gibi serbest bırakılabilir veya Selahattin Demirtaş örneğinde olduğu gibi, çünkü Selahattin Demirtaş'la ilgili henüz mahkemenin vermiş olduğu bir hüküm kararı söz konusu değil. Öyle olunca da yatmış olduğu süre göz önünde bulundurularak Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılma ihtimali bayramdan sonra olacağı konuşuluyor. Ama daha genel bakıldığında bu konuda bir af çalışması söz konusu. Çünkü Cumhuriyet'in 25. 50. 75. ve 100. yılında 75. yılında genel aflar olmuştu ama 100. yılında herhangi bir af söz konusu olmamıştı. Belki 100. yılı da göz önünde bulundurarak bir genel af olabilir ama genel af olmasa bile şu anda hem DEM Parti'den siyaset yaptığı için belediyelerdeki tutuklamalar ve DEM Partililer çıkması hem de Selahattin Demirtaş'ın cezaevinden çıkmasıyla ilgili bayramdan sonra bazı sürpriz gelişmeler olacak. Ama hem de bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin mitinglerine katıldığı için gözaltına alınan 1100'den fazla öğrenci ve diğer göstericilerin de serbest bırakılmasıyla Türkiye'de bir toplumsal mutabakat ve yeni bir demokratik ortam oluşacak gibi gözükmektedir.
Çok değerli hocamız, bize katıldığınızdan dolayı size çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, iyi bayramlar diliyorum.